Ekrem İmamoğlu ve bütün o eylemler için işte 2000 küsür yıl ceza istendiği bir dosyayla karşı karşıyayız. Özetle bu iddianameyi okuyup şimdi bakıyorum böyle bazı gazeteciler işte iddianamede şöyle bir çelişki yakaladık. İddianamede böyle bir çelişki var vesaire. Çelişkiler çelişkiler üzerinden gidiyorlar. Sonuçta bu iddianamenin özeti ne? Bu iddianamenin özeti Ekrem İmamoğlu Cumhurbaşkanı adayı yaptırmamak. Bu iddianamenin özeti bu. Şimdi bakın yolsuzluk iddianameleri, polis adliye muhabiriyim ben. Yolsuzluk iddianameleri gördük. Mesela benim hayatımda ilk okuduğum yolsuzluk iddianamesi Beyaz Enerji filandı. Böyle ondan sonra böyle bir sürü iddianameler gördük. En son en büyük yolsuzluk iddianamesi neydi? Türkiye Cumhuriyeti'nde gördüğümüz, sonra da pek göremediğimiz 17-25 Aralık yolsuzluğuyla ilgili polis fezlekeleri iddianameye çıkamadı. Niye? Çünkü savcılık takipsizlik verdi. Aa, suç yokmuş. Bakın o işin iddianamesi var ya, bomba gibi bir iddianame olurdu. Çünkü çok deliller vardı. Çok iyi delillendirilmişti. Biz polis fezlekelerini biliyoruz sadece, değil mi? 17-25 Aralık'ın polis fezlekelerinde yolsuzluk dosyası. Ekrem İmamoğlu'nun dosyasında yolsuzluk deniyor ya. Ne vardı biliyor musunuz? Bakanların çocuklarının, dönemin İçişleri Bakanı Muammer Güler'in oğlunun evinden 8 tane çelik kasa çıktı. Ağzına kadar para dolu. O kadar para, rüşvet parası alıyorlar ki. Para sayma makinesi almış adam. Bir tane de değil, 2-3 tane anca paraları sayıyor. 8 tane çelik kasaya dolduruyor. Böyle şeyler çıktı. Bilal Erdoğan'ın Tayyip Erdoğan'la paraları sıfırlama tapesi çıktı. Hepsinin görüntüleri, tapeleri, her şey var. Şimdi bu Ekrem İmamoğlu iddiasına bakıyoruz, iddianamesine bakıyoruz. Rüşvet pazarlığının yapıldığı tapeler. Nerede abi rüşvet pazarlığının yapıldığı tapeler? Ha bak, yolsuzluk yok demiyorum ha. Ama bunu delillendiremediysen çöp. Şimdi 17-25'in polis fezlekeleriyle bunu, ya burada rüşvet tapeleri nerede? Paralar nerede? El konulan şeyler nerede falan. Bu hani nerede bu deliller ya? Görüntüsü nerede? Para nereye park edilmiş? Nerede filan? Bunları bir gösterin bize. E şimdi normalde ne olacak? İşte gidecek ondan sonra bu yargıda onaylarlar da bunu. Ekrem İmamoğlu'na 2500 yıl cezayı verirler. Hiç bunda şüphem yok. Sonra gider Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nden döner.